Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sa- bir şey yok bir resim ne resmiydi?
Bugün sizlerle birlikte e, neydi adı?
Dot mandala yapacağız.
Dot mandala yapacağız <laughs> arkadaşlar. Bu şekilde e, değişik değişik e, araç gereçlerimiz var, ürünlerimiz var.
Dotlu mandala.
Bunları yardımıyla yapacağız. Daha önce hiç görmemiştim bunları. Bugün teyzeme geldik. Ve aniden aklımıza esti. Mandala yapalım dedik.
Ve bakın bu çok güzeldi bunun rengi.
Bu arada e, teyzemi zor yakaladık Metehan uyurken.
Bu arada burada boyalar var.
Evet çocuklar bugün dot mandala yapıyoruz. Mandalanın bir çeşidi sadece noktalardan oluşan bir mandala çeşidi. Şimdi kağıdımızı küçük küçük hazırlayacağım.
Ne tam
Ondan sonra boyalarımızı göster istersen. Bu bir deneme olduğu için renkleri tam ayarlayamadık.
Böyle.
Talens guaj boyalarımızla o eski yenilenden göster. Şunlar şunlar yeni. Talens guaj boyalarımızla ee, sulandırdık. Nerede sulandırdık? Palette.
Böyle bir palette.
Evet, palette sulandırdık.
Ama çok eğmiyoruz dökülmemesi için.
Ee, bunlar da mandalanın şablonları.
Bunlar ne peki?
Yapmak için.
Şablonları. Bunu koyuyoruz kağıda. Direkt çiziyoruz.
Tek kullanımlık mı peki?
Şimdi göstereceğim.
Bu anne arkadaşları da açıklayalım. Tek kullanımlık değil herhalde.
Hayır, bunlar çok kullanımlık. Amacımız şablon.
Yıkanıyor.
Battığı zaman yıkayabiliriz. Tek tek cetvelle uğraşmak yerine bu şablon üzerinden kalemle şöyle çizersek her seferinde kullanabiliriz. Ben
Ve daha
İstediğim...
bunları e, Çin'den getirmiştim.
kolay olur.
O zamanlar virüs yoktu.
Evet arkadaşlar siz de Çin'den getirtmek zorunda mısın?
Virüs ülkesinde.
Çin'den getirtebilirsiniz veya Çin'den getirtmeyin. Tamam, getirtemezsiniz.
Yani korona var. Arkadaşlar sizi hipnoz edeceğim.
Bu kalem bunlar benim çok hoşuma gitti.
Benim de yani boş zamanda alıp oynayabilirim.
Şöyle beyaz yerinde
Evet, o not kalemler sayesinde noktalar yapacağız. Şimdi ben size deneme amaçlı göstereceğim.
Böyle buna batıracağız.
Aynen.
Sonra kağıda dot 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 yapacağız.
Bence öyle yapmayacağız. Bence öyle yapıp sonra döndürüp şöyle yapacağız.
Böyle mi?
Hayır. Aynen Elif Nur'un dediği gibi yapacağız.
Bilemedim bu sefer.
Yeah. Bu arada bunlar da yıkanıyordur illa ki.
Bir tek ben gözüktüm.
Teyzem de herhalde ilk defa yapacakmış.
Ben ilk defa deneyeceğim, evet.
Ben de ilk defa. Hepimiz ilk defa deneyeceğiz ve bunun için size video çekiyoruz.
Evet, ben de merak ediyorum nasıl olacak.
Bence fazla uzatmadan hemen başlayalım.
Baştayız hemen.
Hemen başlayacağız.
Başla.
Sadece şunları ikiye bölmem lazım. Onun dışında hemen başlıyorum.
Hem biz bu arada size anlattık bunlar. Ee, heh, bu şunları göstermedik.
Gösterdik.
Böyle yuvarlak topları ne yapacağız?
Bunlarla da
Bakın birbirine yapışıyor böyle.
yapışmıyor bence.
Şimdi ben onu 12
Ona 12, ona 12'ni
Yani 10 santime
12 santimlik kağıtlar kesiyor teyzem.
evet şöyle kağıtlar 10 santime 12 santim kestim.
cetvel yardımıyla.
Bunu istediğin boyutta yapabilirsin.
İstersen sen 15 santim yap, istersen sen 20 santim falan yap.
İstersen büyük yapabilirsin. Şimdi ben kendime tuval aldım. Yuvarlak tuval.
Ona koyacağız herhalde resimleri düşünüyorum.
O tuvalin üzerine bir desen oluşturup bu dot mandalayı yapmayı düşünüyorum. Veya normal mandala yapmayı düşünüyorum. Evet kağıtlarım hazır.
Arkadaşlar bu arada teyzem çok güzel mandala çizip yapıyor.
Kağıtlarım hazır. Şimdi bir tane sana, bir tane sana, bir tane bana.
Ben gözükmeyeceğim herhalde.
Çizgisi tarafını koyun. Buradaki şablonlardan hangisini istiyorsanız onu seçebilirsiniz.
Yer değiştirelim mi? Tamam. Ama ben bu sandalyeye oturmak istiyorum.
Sık, daha sık, daha ince, daha küçük, daha büyük. Hangisini istiyorsunuz?
Ben hmm, ablam hangisini seçmezse onu seçeceğim.
Sen bunu alabilirsin.
Neden?
Ben bunu istiyorum. Bu çok güzel.
Tamam, ben şunu alıyorum.
Ben
Ben de şu küçüğünü alıyorum.
Bu buna sığmıyor ama.
Sığmayabilir, kalan kalsın.
ben
Şimdi o tam ortasına yerleştiriyoruz.
nasıl yardım eder misiniz bana?
Arkadaşlara da gösterelim. Şöyle tam ortasına yerleştiriyoruz. Küçük gelebilir.
Böyle mi?
Bir dakika.
Kağıdımızı böyle tutturduk. Tam ortası oldu bence şu an benimki.
Evet.
Efendim.
Üstüne koyuyoruz. Şimdi şöyle indirelim iki dakika.
Uyandı.
Ben size gösteriyorum. Ortayı böyle çizdikten sonra sırayla
Yumuşakça değil mi?
evet sırayla kenarlarına şöyle çiziyoruz.
Herhalde sırayla yapacağız. Çünkü bir tek kalem var.
Evet kızım. Tek kalem mi var?
Allah düşmeyin, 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 düşmeyin.
İç, şu pembe kutunun içinde bir sürü kalem var.
Oradan ben kalem seçeceğim kendime. En renklisini alacağım.
Yani olabilir ama bence kurşun kalem alırsanız iyi olur çünkü sonrasında keseceğiz.
Uçlu olur mu?
Uçlu da olur.
Tamam ben kendi rotringimle yapacağım.
Şurada da kalemler vardı.
After al buradan direkt hızlıca.
Aa, bu çok güzelmiş.
Şimdi durduralım bence.
Evet uzun.
Nereden durduruluyor? O değil.
Sen unutmuşsun.
O fotoğraf.
Ay.
O... Evet arkadaşlar bakın böyle yaptık.
Evet.
Arkadaşlar bunları e, şablonları kullanmadık çünkü çok uzun sürecekti şablonlarla.
Ee, biz fazla beğenmedik olmadı. Yarım saatimizi boş harcar.
E, teyzemin oğluşu yani Metehan da o kadar bekleyemedi. Uyandı bile. Biz de hızlı hızlı yapıyoruz.
Evet hemen göstermek için şöyle sadece çiziyorum. Bu da benim kendi yöntemim. Mandalayı bu şekilde merkez nokta belirledikten sonra şöyle pergel yardımıyla
Bu ablamınki herhalde.
Evet benimki.
Belirliyoruz.
Ve çiziyoruz.
Evet. İstediğimiz kadar aralık yapabiliriz. Bu araları doldurabiliriz. İstediğimiz kadar sık ya da aralıklı yapabiliriz. Bu kadarlık yeter bence. Şimdi ee, ben kendiminkini de göstereyim.
Seninki?
Çok fazla detaya girmeme gerek yok. Kendiminkini de göstereyim. Siz de yapın.
Ona göre.
Şimdi ben de denemeyeceğim oldu, deneyeceğim için bilmiyorum nasıl olduğunu. Bunlar bizim dot mandala kalemlerimiz. Ee, büyük noktalar, küçük noktalar. Ben önce çok küçüklerden başlamak istiyorum.
Minnacık noktalar.
Şunlar küçük.
Ben pembeyi alacağım.
Şunlar küçük.
Renk fark etmez.
Ee,
Ben maviyi almak istiyorum.
Bir de böyle inceler var.
şunu, evet ben şunu almak istiyorum öncelikle.
Silikon.
Aldım ve bir tane boyaya batıracağım. Mavi boyaya batırdım.
Wow.
Çıkardım. Ve burada
Orta noktaya.
ortasına o bastırdım.
Ben de yapacağım.
Şimdi bu maviden devam etmek istiyorum. Bakın.
Ve bu şekilde orantılı bir şekilde ayarlıyoruz.
Evet, çizgilerimize göre yerleştireceğiz.
İnşallah ben yapabilirim.
Şimdi siz de istediğiniz rengi alıp yapabilirsiniz. Ama peçete lazım. Peçeteden herkese birer tane koparır mısın? Evet.
Ben hangisine batırayım?
Eğer bu kalemlerden yoksa yapabilecekleri bir malzeme var mı peki?
Mor yok mu mor renk?
Kürdanlarla yapabilir.
Mor renk yok mu?
Ee, şu mor olabilir. Kürdanla yapabilirler. Ee, kulak çubuğunun pamuğunu çıkarıp yapabilirler.
Evet taktikler var arkadaşlar yani.
Mangal, mangal çubukları var.
Çöp şişilerle yapabilir misiniz?
Onlarla yapabilirler. Toplu iğne arkasıyla yapabilirler. Sonuçta toplu iğne arkası da bu şekilde.
Arkadaşlar yani e, illaki bu çubuklara ihtiyacınız yok yanınızda yoksa üzülmeyin.
Görüyorsunuz. Evet.
Ben hangi renk yapayım?
Şimdi şöyle yakından gösterelim.
Hangi renk yapayım?
Bir de bu kalemi böyle dik tutmanız lazım ki nokta tam çıksın.
Elif durup kağıdımı kaydırdın, kaydırdın.
Evet.
Ben hangi renk yapayım siz?
İstediğin renkten başlayabilirsin.
Ama düşünemiyorum. Mor yok mu?
Kırmızıdan başlayabilirsin.
Ama ablam kırmızıdan başladı.
Olsun.
O zaman ben yeşilden başlayacağım.
Yeşilden başla o zaman.
Sonra yaptıklarımızı peçeteye siliyoruz bir daha yeni renk alacaksak.
Yeni renk alacağımız zaman peçeteye silmemiz yeterli.
Evet ama benimkinin ucu seninkinden daha ince.
Elif ne fark eder?
Olabilir. Ben aynısıyla devam ediyorum.
Sen kendini seçiyorsun.
Değiştirmedim. Evet. Mavi.
Ve kahverengi bir renk kullandım. Gördüğünüz gibi mandalam oluşuyor.
Benimki renk vermiyor.
Ay çok inceymiş şaka gibi.
Çünkü şöyle batırıyorsun.
Yanlışa batırdım çünkü. Ama batırmamıştım.
Şöyle batırıyorsun böyle. Bu kadarcık veriyor. Çok bastırırsan çok gelir. Az bastırırsan az gelir. Onu sen belirleyeceksin.
Ben az yapacağım.
Bunlarla da yapabiliriz değil mi?
Çok bastırabilirsin. Al. Hı? Büyük de de yapabilirsin tabii. Şimdi mesela ben şu en büyüğünü denemek istiyorum. En büyüğü için kırmızıyı alacağım.
Wow, çok güzel oluyor.
Kırmızıya batırdım ve bir tane şuraya en büyüğü bastım. Harika oldu.
Şu an hiç bakamam teyze.
Bayıldım çocuklar. Kesinlikle denemelisiniz.
Bence de ben eve götüreceğim kendiminkini.
Yaptığını mı?
Evet. Tabii izin verirsiniz.
Kim?
Siz.
Kendi çizdiğini eve götürecekmiş yani boyadığını.
Çok güzel. Tabii ki izin veririm. Niye vermeyeyim? Sadece kaldırdığınızda sıçramaması için çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Onun için ben o, o.
Bulaşmasın.
Onu deneyimledim şu an. Bayıldım arkadaşlar. Süper.
Benimki de güzel oluyor.
Evet harika.
Saçım geldi.
Özür dilerim de nereye gel?
O ne?
Kocaman.
O çok büyük yalnız.
Ben de koyacağım.
Haberin olsun. Büyük.
Oo.
Şimdi ben yeşil alıyorum.
Ben mavi.
Bunun arasına
Arkadaşlar benim anladığım kadarıyla bu mandalayı çizmeniz de çok önemli.
Ay.
Birbiriyle orantılı çizerseniz daha güzel bir görüntü çıkar ortaya.
Abla yanlış yaptım yüzünden.
kesinlikle.
Hmm.
İlk dur ben ne yapayım?
Görünüyor mu nasıl yaptığımız?
Hmm. Hmm.
Seninki çok güzel gözüküyor.
Tamam. En son sizinkilere de bakalım. Taşırdım mesela. Şöyle yuvarlak yapabilirim.
Benimki böyle oldu.
Eğlenceli bir sanat arkadaş.
Çok heyecanlı bence değil mi?
Abla lütfen saçını verme ama.
Tamam vermiyorum.
Evet Elif Duru'nunki de çok güzel gidiyor.
Allah.
Sadece bazı yerlerde büyük küçük şaşırmış.
O da bir şey olmaz. O da çocuk.
Yağmur'unki de çok güzel gidiyor.
Peçetesiydi.
Keşke bunların altına karton koysaydık. Neyse. Yağmur'unki de müthiş gidiyor.
Evet.
İstersen daha sık yapabilirsin.
Ben böyle birazcık daha küçükle yapacağım.
Benimki de böyle gidiyor.
Hmm, hangi renk kullanmadım hiç?
Peki bunları nasıl kullanıyoruz?
Kahverengi. Kahverengi.
Onları da dümdüz yine aynı şekilde deneyelim. Mesela maviye deneyeyim ben. Denedim. Batırdım. Buraya geliyorum.
Evet, yalnız bunu kullanırken çok dikkatli olmalıymışız. Kağıt oynadığı için tam yuvarlak çıkmadı.
Ve ben şey sanmıştım böyle e, orada renkli boyaların şekli falan çıkacak sanmıştım.
Aa, bunu beğenmedim gençler. Ya da ben beceremedim.
Güzel değil. Becerebilenleriniz varsa yorumlar eğer açıksa alta yazabilir. Ay yanlış.
Aa, batırdım. Keşke yapmasaydım.
Ne yaptı?
Çok batırdım.
Aferin abla.
Ben batırdım, ablam değil.
Ha, aferin teyze.
Vallahi batırdım. Ablanın ne alakası var?
Evet benimki çok güzel gidiyor. Hı?
Arkadaşlar bu arada e, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, bu kadarlık yeter bence.
Ben ama benimki daha bitmedi.
Çok bitmesine gerek var mı sence? Örnekleri gösterelim yeterli. Evet.
Sonra bunları kurutup sonra da siliyoruz değil mi kurşun kalemle çizdiklerimizi?
Çizgileri silebilirsiniz. Çizgileri sildikten sonra harika bir görünüm olacak. Benimki bitti diyelim. Ha, ne yapabilirsiniz ekstradan?
Bence de.
Bunlar kuruduktan sonra beyaz boya, beyaz kalemle üzerine yine farklı noktalar, şekiller çizebilir. Siyah kalemle etrafını çizebilir, üstüne desenler yapabilirsiniz. Hayal gücü tamamen sizin elinizde. Hayal sizin elinizde. İstediğiniz yere götürüp getirebilirsiniz. Yeter ki hayallerinize sahip çıkın.
Arkadaşlar bu arada benim kalemimin arkasındaki silgiyle de olur bence eğer elinizde bu kalemlerden yoksa.
Evet, kesinlikle bu da olur. Doğru söylüyorsun Yağmur. Ne dedik? Kalemlerin arkalarıyla da olabilir. Mesela şu da olabilir. Bu da çok güzel olur. Bu kalemin arkasıyla. Bende envai çeşit kalem var. Verir misin kutumu? Evet.
Resim öğretmeni olmak bunu gerektirir.
Bu kutunun içindeki bütün kalemlerin arkasıyla olabilir.
Hiçbiri kullanılmamış.
Evet. Hepsinin arkasıyla olabilir. Hatta kurumuş kalemleriniz varsa onların uçlarıyla bile yapabilirsiniz.
Onların Evet arkadaşlar güzel taktikler var.
Mesela tornavida setiyle de yapabilirsiniz.
O ne
Nasıl ya?
Bunu koyar mısın?
alaka?
Mesela bende bir tornavida seti var. Bunu üniversitede kullanıyordum. Özgün baskı diye bir dersim vardı. Orada kullanıyordum. Şimdi bu tornavidaların uçları var. Mesela şu yuvarlak uçlu olanını şöyle ucuna takıyorum. İşte arkadaşlar tornavida. Bu tornavidanın ucuyla bile yapabilirsiniz. Hatta deneyelim.
Ne renk olsun? Yeşil olsun.
Önemli olan eğlenmek ve yaratıcılığı geliştirmek zaten.
Evet, batırdım. Buraya geliyorum.
Bu mavi hiç yapmadım.
Evet, gerçekten oldu. Ve ben gerçekten beğendim.
Güzel desenler çıkıyor ortaya bir süre sonra.
Ay.
Yani iyice, evet pardon, dot mandala seti olmasa da olur. Yeter ki boyanız olsun, evdeki uçlarınız olsun, sivri uçlarınız, kalın uçlarınız
Ve fikriniz olsun en önemlisi.
ve hayal gücünüz olsun kesinlikle.
O zaman bu videonun sonuna
Bu videonun sonunda merak ettiğiniz yorumlar varsa onları yazabilirsiniz ama şunu da unutmayın, videolarda çocuk olduğu için yoruma kapalı olabiliyor.
veya çocuk içerikleri olunca yorumlar bazen kapalı oluyor.
Yorumlar görünmeyebiliyor. Şey, beğeni sayısı çok olursa biz daha yenilerini, güzellerini paylaşabiliriz.
Yaparız.
O şekilde anlayabiliriz.
Bu arada sadece videoya like atmayın, abone de olun.
Yoruma evet abone olun, bildirimleri açın ve kesinlikle beğenin ve paylaşın.
Evet.
Paylaşın.
Çevrenizde bizi izlesin.
İzlesin.
Resim alanında çok örnek istiyorsanız atmaya devam edebiliriz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Son halini göstereceğim.
Takipte kalın, bizimle kalın.
Müthiş.
Ben çok beğendim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.